Hepinize arkadaşlar, ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Bugün arkadaşlar hayatının en kötü gününü geçirmiş insanlara bakacağız. Bu kişiler gerçekten de çok şanssız. Üzerine kedi sıçan mı dersiniz, arabasının anahtarı kırılan mı dersiniz? O kadar şanssız insanlar var ki siz bile hayret edeceksiniz. Oha diyeceksiniz yani. Videomuza geçmeden önce bir like, bir yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Ya işte öyle de konuşurum, anlamazsınız. Oha, ilk fotoğraftan da demezsin yani. Kızın üzerine kedicik bırtlatmış yani, tabiri caizse sıçmış. Bir insan ne kadar şanslı olabilir? İşte fotoğrafta temsil etmişler arkadaşlar. Arabanızı düşünsenize, bir yere park ediyorsunuz ve geri döndüğünüzde arabanızın üzerine ne düşmüş oğlum? Duvar mı? Bu ne? Arabanız paramparça. Oha. Oh my god. BMW'niz var ama sizi mutlusunuz sanıyorlar. İşte fotoğraf. Arkadaşlar anahtarı kilide sokmuş. Çıkarırken kilidi de çıkarmış. Yani sokuş kabiliyeti o kadar yüksekmiş ki adamın çıkartırken soktuğunu bile geri çıkarmış. Aha. Evet, eski bir model telefon lavabonun içine düşmüş ve kırmış. İşte arkadaşlar bu yüzden eski telefonlara çok sağlam diyorlar. Gerçekten de doğruymuş, işte örneği. Yani bu telefonların üzerinden tır geçse de kırılmıyor arkadaşlar. Ama bizim normal Android telefonlarımız pıt yumruk vursan oğlum sinek mi ona? Hasir. İğrenç. En korktuğum şey arkadaşlar. Bakın böcekten, örümcekten, böyle salyangoz falan, bu canlılardan iğreniyorum. Ve amcamız denize girdi herhalde. Omzunda ismi belli olmayan, cismi belli olmayan bir ahtapot tarzı bir şey var. En şanssızı şu anda gözümde bu adam. Oh my god. Kadının memesini mi ısırıyor köpek şu anda? Ben mi yanlış görüyorum? Ha! Kadın koluna bir bant sarmış. Köpeği oraya ısıttırmaya çalışırken köpek doğru hedefi seçmişsin kardeşim, helal olsun. Kızın saçını pembeye mi boyamışlar? Pembeye boyadıkları için de saçı mı dökülmüş? Yani ben bundan bunu anlıyorum. Siz ne anlıyorsunuz da bana oradan kızıyorsunuz? Salak o öyle değil diyorsunuz gibime geldi sanki. Neyse, sinirlenmeyin. Abi çok masumlar. Bir tane çocuk evi dağıtmış ya da yanlışlıkla tabakları dökmüşler. Ya annesi ya babası da gelip fotoğraf çekmiş. Bak bak. Bakın şuradaki çocuk ne demek istiyor biliyor musunuz bu fotoğrafta? Ağzını eline koymuş. Ablam yaptı, ben yapmadım yemin ederim. Ama kesin de bu yapmıştır. Oha. Şanssızlığa bakın. Adamın kafası geri dönüşüm kutusuna girmiş arkadaşlar. <laughs> Yani daha nasıl bir şanssızlık olabilirdi? Dayıcım sen bir gusül abdesti al. Balla falan bir tane yani kardeşim sen. Oh yeah. Bir kedicik süpürgenin içine mi sıçmış? Süpürge mi tencere mi bu oğlum, anlamadım lan. Evet, bu çok da bir şanssızlık değil yani. Emniyet kemeri el frenine takılmış arkadaşlar. Yani bunu da nasıl becerdiyseniz anlamıyorum. Oo, işte gerçekten, gerçekten şanslı olan kişi bu. Bakın siz bilir misiniz ıslak banyo terliğine çorapla basmayı? Bu da aynı şey. Tuvalet kağıdı klozetin içine düşmüş arkadaşlar. <laughs> Benim hayallerimin de düştüğü gibi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Şaka lan şaka, gülün diye yaptım. Oha! Üst komşu alta gelmiş. Alt komşuya gelmiş. Müziğin sesini kıssanız lan. Aga be! Uçağa binmişsin. Uçağa binmişsin. Ya da otobüs mü tam anlayamadım. Uçak galiba. Herkesin ekran tableti çalışıyor. Televizyonu çalışıyor. Ama seninki bir tek bozuk. Ben olsam o firmadan gider paramı isterdim geri. Binmezdim. Yolculuk yapmazdım. Yani televizyon izleyeceğimden değil. İpneliğine. Niye herkesin televizyonu çalışıyor da benimki çalışmıyor? İşte mallık. Kaskla Starbucks'tan aldığın kahveyi içmeye çalışırsan bu olur kardeşim. Ve rezil olursun. Deve mi lan bu? Deveyle fotoğraf çekilip selfie atmak istemiş ama deveyle selfie çekilirken bir anda deve onu kapmış arkadaşlar. Yazık. Yazık kafana. Harbiden kafana yazık olmuş. <laughs> Ay çok güzel. Köpeğin tatlılığına ve masumluğuna bakar mısınız? Yok, masum değil. Kumandayı ısırmış, kırmış ve sahibine şu bakışı atmış. <laughs> Nasıl da kırdım kumandayı. Evet, bu da alt komşuya pirinç istemeye gelmiş galiba. Komşu fazla pirincin var mı? Iy, boklu klozete elini sokmuş. Büyük ihtimalle telefonunu düşürdü. İğrençsin. Şanssızsın. Aga be, adamı trollemişler büyük ihtimalle. Meyve sepetine yapay bir elma bırakmışlar ve adam bunu ısırmış. Sonrasında da fotoğraf çekmiş. Abi köpeğin takıldığı yere bakın. <laughs> Hamağın içine düşmüş. Yani bu hayatta sadece insanlar değil hayvanlar da bazen şanslı olabiliyor arkadaşlar. Aga kadın metroda uyuyakalmış ve pizzasını yere düşürmüş. Oğlum bir dilimi yenmiş mi? Kim yedi lan bu bir dilimi? Arabanın lastiğine anahtar girmiş. O anahtarı yola atan kişinin tam... Yine en korktuğum şey. Abi fotoğraf çekiliyorsun ve üzerinde bir sürü karınca, böcek, uçan yaratıklar var ama bu fotoğraftan sonra kapatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonra geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi en şanssız insanları inceledik. Gerçekten de çok şanssızlardı. Umarım hiçbiri bizim başımıza gelmez arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki her gün 19.00'da yeni video atıyoruz. Sağdaki soldaki videoları izleyerek diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Kafamdan da kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs>